Bu arada bundan sonra T N T videoları çekeceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada tam olarak belki on binden fazla T N T vardır. Tabii ben beş binden fazla olduğu kesin. Patlatıyoruz. Patlattım. Kaç, kaç, kaç. Bayağı bir T N T patlattım arkadaşlar. Oo, o oyun gitti. O oyun, oyun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha bu kadar T N T var yani. Woo! Bakayım ne kadar alan patlatacak. Her tarafı patlattı. Oo, hal lan ne oluyor? Slime uçuyor. Slime uçuyor. Lan oyun çöktü. Biraz fazla T N T yapmışız. Burası bu buga girdi galiba. Aha bitti. Vallahi bitti. Lan bu kadar anana. X-ray açtım yanlışlıkla. Bu kadar alanı patlattı lan. Çüş.